Evet. Göründüğü gibi sosyetik hanım.
Pezevenk. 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 Pezevenklere bak İrfan. Vay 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 vay.
Evet.
Evet ki evet.
Balıklarımız pişiyor hani.
Pişer. Siz alın, ben yaparım size, merak etmeyin siz. Yeter ki doyun balıktan.
Balıkları ağlatmamak lazım.
<laughs> Kıvır kıvır ettirmemek lazım.
Yok. Oh. Güneş de harika vallahi. Hı hı. Çok güzel, çok güzel. Evet. Bu şurası böyle. Bizim mekanın girişi. Şöyle şuradan. Karşı tarafta küçük ev. Şurası odunluğumuz. Burası da garajımız. Şimdilik arabamız yok ama belki ileride olur. Burada fazla gelen odunlarımız. Burada kömürlerimiz var. Burada odunluğumuz. Şöyle. Bayağı bir odunumuz var. Bir iki sene daha işimizi görür. Annem de balığımızı yapıyor. Oh, güzel kokuyor. Bu kokular gelmiyor ama artık yapacak bir şey yok. Eşek arıları yokluyor.
Geldiler.
Allah, eşek arıları yokluyor ki tam yokluyor.
Vallahi öyle bir geldiler ki köpek gibi.
Hı, bak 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 bak, etin kokusunu aldılar. Aa, palamutla ıslavicimiz var bugün. Anne şöyle bir bak bakayım hele bir.
Dur anne kurban. Sıramı dolduran.
Hadi doldur.
Öyle bak.
Bunu kapak resmi yapacağım. Heh. Bak bakayım şöyle. Bir de gülüver. Gülsene lan.
<laughs>
Tamam.
Sıramı dolduran ki balık hep beraber kızara. Heh.
Palamut, palamut. Palamut da çok küçükmüş, o parayı değmezmiş.
Niye değmesin canım? Nereye gidiyorsun kapı? Gel lan. Vallahi yine bulduğumuza dua edek. Taze taze. Heh. Taze yine anne. Evet. Balığın yanına da şalgamla rakı gider bugün. Oh.
Biz balığı bitirsek,
He.
masayı kursak, Mustafa da mallarını etmiş ol, mallarını içeri etmiş olmuş olsa, değil mi?
He. Bilmiyorsun ki işte. Ne zaman geleceğini bilsek.
Olayları bilmiyoruz ki.
Neyse ya. Yapacak bir şey yok. Şansına gelirse yine gelir ya.
Aynen öyle. Yine Mehmet'i götündeydi, demek ki. Ha, açık mı lan? Orayı sil.